Merhabalar. Bu videoda Bitdefender Gravityzone raporlaması hakkında size bilgiler vereceğim. cloudgz.gravityzone.bitdefender.com adresine girdiğimizde normal ana karşılama ekranımız bu şekilde karşımıza gelecektir. Reports kısmına girdiğimizde gördüğünüz üzere burada herhangi bir tanımlanmış rapor yok. Hangi raporları çekmek istiyorsak Bitdefender'da bulunan otomatik raporları ona göre buradan alacağız. Burada eklemek istediğimiz raporu add diyebiliriz. Bitdefender'ın kendi raporlaması gereği burada rapor tipleri mevcut. Yaklaşık 20 ile 30 arasında kullandığınız ürüne göre değişen rapor tipleri mevcuttur. Bu raporlara kendimiz rapor ekleyemiyoruz fakat burada oluşan raporları otomatik olarak görebiliyoruz ki zaten ihtiyacımız olan tüm raporlar burada kategori olarak mevcuttur. Örnek olarak herhangi birini söylediğimizde Malware Activity Report ismini değiştirebilirsiniz. Bunu now dersek şirketimizin altında bulunan bilgisayarları veya özellikle hangi grupta bilgisayarlar varsa bunlar hakkında genel bir raporlama çıkarabilir. Generate dediğimizde gördüğünüz üzere raporlama kısmı burada karşımıza geçiyor. İstersek export veya e-mail yardımıyla direkt olarak raporu almış olacağız. Ya da bunun yanı sıra belli başlı rapor tipleri oluşturabiliriz. Bu oluşturduğumuz rapor tipleriyle şimdi indirmek yerine bunu e-mail olarak tarafımıza gönderebiliriz ve schedule olarak belirli bir zaman aralığı tanımlayabiliriz. Örneğin saatlik rapor ya da günlük, gün işte 00'dan başlayan bir tane rapor oluşturabiliriz. Bu oluşturduğumuz raporlama gördüğünüz üzere günün her saatinde mevcut. Bu raporun bittikten sonrasında send by email lab nokta bitdefender 04@gmail.com oluşturduğum test account'ı bildiğiniz üzere. Buradaki mail adresiyle gönderiyor olabiliriz.
Bu şekilde mail adresimizi tanımladıktan sonra save dediğimizde günlük, haftalık veya aylık raporları otomatik olarak mail adresimize gönderecektir. Raporları bu şekilde yönetip son raporları buradan görüyor olabiliriz. Ve gelen mailler yardımıyla da raporlarımızı takip ediyor olacağız. Destek@bitdefender.com.tr adresinden istediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.